Merhaba, ben Sıla Gaming'den Sıla. Bugün sizinle ev tanıtacağım. Acayip çok güzel görünüyor. Ben de daha içine bakmadım. Ve başlayalım. Evet, şimdi bahçeden şuradan, şurası garaj herhalde. Şurası normal giriş. Şimdi garaj böyle. Bakalım neler var. Burası garaj, küçük bir yer. Güzel. Bu buton. Bunu indirelim, geri bozmayalım haritayı. Burası şey, buraya sonra geçeceğiz. <laughs> Ben bile de bakmadım. Normalde benim önceden... Aa, küçük ağaçlar çok güzel. Tamam, bunu da buradan girmeyeceğiz. Böyle çok hoş bir ev. Neyse. Aa, araba. Traktör bu, traktör. Bunu açıl. Çok güzel bir traktör yapmış arkadaşımız burada. Kim yapmış bilmiyorum. Neyse, böyle çok güzel şeyler var. İçeri sonra gireceğiz. Önce buraları tanıtayım. Tampon falan koymuş. Ay çok güzel bence. Devam edelim. Böyle ağaçların kenarlarına tampon falan koymuş. Yani evin dışı böyle. Linkini aşağıda bulabilirsiniz. Film falan çekmek istiyorsanız da. Evet. Burası evin arkası. Arkasına geldik evin. Ya da burası önü bence evin. Evin önü burası olabilir mi sizce? Şu küçük yeri tanıtayım önce. Burası neresi? Nasıl bir yer? Bence bilmiyorum nasıl bir yer ama yazıyoruz. Bak burada 10 kağıt. Aa, çok güzel yapmış adam ya. Vallahi. Çalışma odası olabilir burası. Adam burada bunları bırakmış çalışırken. Kılıçlar <laughs> niye bilmiyorum. Aha, senin burada olmaman lazım. Küçük pis tavuk. Aha, arka yer. Bunlar tabak olmuş burada da. Aa, barbekü. Çok güzel olmalı. Oo, çok güzel. Ne? <laughs> Yataklarla yapmış. Çok yaratıcı fikirleri var. Şimdi evin içine görebiliriz. Çok meraklısınız değil mi? Lan. Steve kafasını çevirdi sandım bir an. Uy, çok korktum.
Evin girişi. Ding dong, ding dong. Kapıyı suratıma kapatmasaydınız. Yukarıyı sonra. Şimdi buraya ayakkabılarımızı ya da şeylerimizi asmamız için bir yer. Ayaklarımızı silelim şöyle. Hop hop. Tamam. Burasından başlayalım. Burada şu tablolar falan. Neyse, önce burayı gezmeyelim bence. Burayı, kapıları açık unutmuş lan adam. Şimdi burası televizyon bu. Bunlar hoparlör. Burası ne? Oturmak için. Burası neymiş, ne yazıyor? Dolap, dolap. Çok güzel. Salonda şey yok. Oturacak. Ne salon değil bence bu ya. Mutfağa geldik. Güzel yapmış mutfağımızı. Buzdolabı. Burası neresi? Bence burası konjelatör burası herhalde. Evet, burası konjelatör. Burada bilmiyorum ne yapıyor. Burası arka plan. Burası restoran gibi bir yer olmuş. Bu ne? Bunu anlamadım. Siz anladıysanız artık iyi. Neyse. Öbür yandaki oda ne? Burası garaj. Sonra tekrar geleceğiz buraya. Çünkü evi daha bitirmedik. Yukarıya sonra gideceğiz. Şurayı bitireyim. Şu odaya girelim. Bu oda... Ay, hasta odası mı burası? Hayır. Ay, korktum hasta odası diye. Olabilir, bilmiyorum. Ama normal bir odaya da benziyor. Yani bakın bunu şey serum şeyi sandım, çok salağım. Şey bu lamba, koltuk, yatak, televizyonun ne işi var bilmiyorum. Ama olsun. Bunları niye koymuş acaba, hiçbir fikrim yok. Burası nasıl bir oda? Burası da bir oda. Ne yazıyor şurada? Anlamadım. İngilizcem kötü demiştim size. Burada dolap. Şşt. Şşt. Tamam, neyse, evet, devam edelim. Burada da burası neresi?
Oo, çok iyi. Klozet. Oo, acayip çok güzel. Ay sen çok tatlısın. Tuvalet yapmış. Tuvalette bir sürü şey var. Anlamıyorum neden. Korku map'i de gelsin istiyorsanız. Ay gene korktum şu kafadan. Şuraya sonra geleceğiz. İnsan kafalardan korkuyorum. Kapa kapıyı. Kafaları kim sever? Kimse. Çaremiz kalmadı. Belki bir çaremiz var. Burası neresi? Buraya. Ha, burası tuvalet. Böyle bir evde kim yaşamak ister? Ben değil. Bu kafayı kırmak istiyorum. Özür dilerim. Onu geriye koyacağım. Kafalardan ürküyorum açıkçası. İstemiyorum kafa gitsin kafalar. Kafa istemiyorum. Kapa kapıyı. Dışarıyı da istemiyorum. Ben bir sabah yapayım. Odamız iyi. Burası ne? Aa, burası nereye çıkıyor? Ha, banyo. Bu daha çok yakışmış bence klozete. Ellerimizi yıkamak için herhalde. Bu da banyo. Keşke şuralara basınca böyle bir su aksaydı. Çok güzel olurdu. Yani öyle açınca bir şey üstten bir şey açılıyor. Ve giyinme odası. Bu odayı da bitirdik. Şimdi garaja doğru gidelim. Garajdan sonra da yukarıları. Ya odaları aşağılara yapmışlar. Garaj yani yukarıda ne var? Arabamız güzel. Oo, acayip spor araba. Bunlar benzin şey mi? Olabilir, güzel. Bozmak istemiyorum ben map'i. Size gösterdikten sonra silecek olsam da. Yukarı. Şimdi burada bir halı var. Burası neresi ilk önce? Hiçbir işe yaramayan bir oda.
Şimdi bu ne? Bak burası. Yukarıda salon olur mu? Allah aşkına. Bizim salonumuz aşağıdadır. İki kat Türkiye'de herhalde iki katlı ev yok. Vardır ama çok yok. Belçika'da dolu mesela. Apartman nadir burada da. Ne yazıyor? Okuyamıyorum. Anlamadım. Ben hiçbir şey anlamıyorum. Oh, örümceklerin değil. Buraya baktım. Buraya baktım. Buraya gitmedik. Burası neresi? Gene bir tuvalet ve banyo. Gene mi bir mutfak? Evet, burası küçük mutfak. Kim açtık burada? Bıraktı buraları. Belki de açık durması gerekiyor, bilmiyorum. Hepsi açık olduğuna göre bence açık dursun. Neyse, evimizi bitirmiş olduk arkadaşlar. Böyle çok şirin, güzel bir ev. Şimdi aşağı inelim. Bir daha bir şeyler var mı son kez bakayım. Yok herhalde. Ben bu evi çok beğendim gerçi. Çok hoş. Dıştan, içten, kafalardan nefret ediyorum. Bunu bir kez daha söyleyeyim. Bence evimiz çok hoş. Görsellik, içerik olarak çok güzel bir ev. Bence en önü evin burası. Bence. Kümes falan olsa mıydı daha mı iyi olurdu? Giyinme odasında koskocaman cam var. Burası niye çalışma odası acaba? Kendime sormuyor değilim. Dışarıda mı? Çalışma odası. Hayretten. Hay gerçekten. Burayı gördük mü? Ha, doğru. İçeride hiç yoktu çalışma odası. Neyse. Böyle çok güzel bir ev. Linkini aşağıda belki veririm. Ama gördüğünüz yani güzelse almak zorundayız. Neyse. Yorum atmayı, beğenmeyi, abone olmayı ve böyle daha çok videoların gelmesini istiyorsanız like atın. <laughs> Kendinize iyi bakın ve ciao.